Oo İpek Hanım, bakıyorum hızlısınız bu akşam. Kazanacağınıza inanıyorsunuz yani.
Kaybetmeyi kim sever Orhan Beyciğim? Hı? Bence bu akşamki yenilginize hazır olmak zorundasınız.
Kazanmak adetim diyorsunuz yani, öyle mi?
Lisede pimpon şampiyonluğum, üniversitede satranç şampiyonluğum var. İsterseniz yarın beraber koşalım. O zaman da kimin kazanacağını göreceksiniz <laughs> demektir. Ayrıca sormuyorum bile hızlı okuma yarışmasına katılma cesaretiniz var mı diye.
Vallahi size bu gece kısaca dişi hekimoğlu demek isterim. Ayrıca çok güzel bir laf vardır, hatırlatmak isterim. Hızlı koşan atın, hayır, seyrek düşermiş.
Yorulur.
Nişantaşı, periferik yayma yap, immün kimyasal analiz ayarla. Dolapdere, sen de MR çektir.
Ben de İpek Hanım'ı arayıp haber vereyim.
Hayır, vermiyorsun.
Hocam karın ağrısı zannediyor sadece. Bilmesi gerekiyor.
Hayır, gerek yok. Ne olacak şimdi gelse İpek hocanız? İki filmden birini izleyeceğiz. Ya benimle aynı fikirde olacak, o zaman ona ihtiyacım yok. Çok sıkıcı. Veya benimle aynı fikirde olmayacak. Zaten bu filmi 1000 kere izlediniz. He? Sıkılmadınız mı? Sıkıcı. Kapat.
İnsanların sizinle aynı fikirde olmamasını kaldıramıyorsunuz değil mi?
Altımda çalışanlar, affedersiniz sizden bahsediyorum. Benimle aynı fikirde olmazlarsa harika, sağlıklı bir şey. Öyle değil mi? Zaten bunun için maaş alıyorsunuz. Saksı zamanı. Hatırladınız mı? Kapito? Ha? Ama üstümdekiler fikir vermek yerine köstek olurlar. Hiç gerek yok. Kalsın İpek hocanız orada. Şu anda işi başından aşkın zaten, çok meşgul. Tamam.
Peki. Galiba ne düşündüğünü biliyorum. Yani bu şık elbiseyi hastane koridorlarında sürünsün diye mi giydim? Saçımı yaptım, makyajımı yaptım, ojelerimi sürdüm. Hepsi bozuldu, hepsi mahvoldu Allah kahretsin diyorsun içinden. Ama işte hep aynı meseleler.
Çok komik ama keşke siz de birazcık düşünseniz. İpek Hanım'a haber vermemek bize neye mal olacak? Doğru olanı yapmamak nedir falan diye birazcık düşünseniz keşke.
Düşünmeye pek vaktimiz yok sanki ha. Sen de Hekimoğlu tarafında mı olacağım, İpek tarafında mı olacağım diye düşüneceğine biraz daha vakaya konsantre ol.
İpek Hanım gelirse ne diyeceğiz peki? Sonuçta çocuk onun hastası.
Ve bu durumu sadece basit bir ishal vakası zannediyor.
Bak biz Hekimoğlu'nun ekibindeyiz. Hekimoğlu'nun talimatları da çok net. İpek Hanım'ın zaten bağış gecesinde olması gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Biz de çocuk için elimizden geleni yapıyoruz. İş tanımımız çok belli yani.
Belki durum kötü giderse haber veririz ha. Ne dersiniz?
Gerçekleri söylemek için illa ölmesini mi bekleyelim? Yapma ya.
Sence ben onu mu söylüyorum Zeynep ha? Yani böyle her şeyi abartmak zorunda mısın?
Sizin sorununuz şu.
Başlıyoruz yine.
Sana ben bir şey söylemiyorum. Seni bozar zaten öyle izin istemek, fikir almak falan. Sana bir şey demiyorum.
Evet, bana bir şey söyleme. Beni bozar.
Arkadaşlar, biz 6 yaşında bir çocuğu mu tedavi ediyoruz yoksa Hekimoğlu'nun 12 yıl önce kırılmış egosunu mu? Ya önceki vakayla benzer semptomlar olabilir, tamam. Ama çocuğun nesi var tam olarak bilmiyoruz. Ya manipüle ediyorsa hoca bizi, aklımızı bulandırıyorsa bize başka bir akıl gerekiyor.
Haber vermeli miyiz sence? Ya bak Zeynep, başta ben de şüphelendim. İki vaka arasında bağlantı kurmak için zorluyor sandım ama öyle değil. Çocuk hasta. Çocuğun böbrekleri iflas etmek üzere neredeyse.
Tamam, doğru yoldaysak, doğru olanı yapıyorsak neden İpek Hanım'a haber vermiyoruz? Onu anlamıyorum.
Git ver Zeynep. Yeri belli.
İpek Hanım buyurun lütfen. Efendim?
Doktor, ben olduğumu çaktırma. Kısa net yanıtlar istiyorum senden. Dikkat çekmiyorsun. İpek oynuyor mu hala?
Evet. Yani tekneler, gemiler denizde pupa yelken gidiyoruz.
Güzel. Fatih Sultan Mehmet. Tamam. Gemileri karadan yürüteceğiz. Ruhu bile duymayacak İpek'in.
Ateş mi o? Söyle, bahisler 20'ye 40. Gelecekse gelsin.
Doktor. Bu akşam İpek'i yere sermemiz lazım. Eğer yenilirsek ayvayı yeriz. Bir sene dilinden kurtulamayız ona göre.
Bir şey söyleyeceğim. Neredesin sen Allah aşkına ya? Ha? Az önce gördüm elin iyiydi ama bıraktın gittin. Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin? Neredesin söyle bana.
Ne yaparım ben? Ya dizi ya basket. Dizi var bu akşam. Önemli bölüm. Düğüm çözülüyor. Reklam arasına gittiler. Hadi. Hadi şimdi sen söyle bana bakalım. İpek ne alemde şu anda?
Ha, işte hasta yaşam destek ünitesine bağlı ama yakında çekeriz fişini.
Siz benden bahsediyorsunuz.
Elinde ne var?
Kalp ritmi yüksek bayağı.
Kupa. Kupa kaç tane? Floş mu var elinde?
Vallahi test sonuçlarını bekliyorum, bilemiyorum şu anda.
Sodasını içiyor mu doktor? Soda.
Dehidrasyon yok.
Blöf yapıyor. Ah İpek ah, hayatın blöf, hayatın blöf. Doktor, tüm fişlerini sürüyorsun oyuna. Hadi bakalım, rastgele.
Ha? Gerçekten mi?
Sür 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 sür.
Ya, peki. Ki. Gerçekten mi? Gerçekten mi ya? Maç acı.
Efendim, döper. Kupalarını göster.
Kaybettim.
İşte bu.
Kaybettim. Senin yüzünden kaybettim.
İt it.
İyi, iyi de gidiyordum. Kaybettim senin yüzünden.
Doktor kusura bakma, benim yüzümden, affedersin. Ama her işte bir hayır vardır. Ha? Her işte bir hayır vardır. İyi tarafından bakalım. Şimdi İpek yenilseydi bir daha hayatta oynamazdı. Rakibimizi tanıyalım, öyle değil mi? Yendikçe gaza gelir İpek. O yüzden bir sonraki tur her şey daha güzel olacak ona göre. Tamam. Hadi bakalım. Zafer bizim olacak doktor. Arayacağım ben seni sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.